Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan bir çarımızla ilgili gelişme var mı onu göstermek için video kaydını başlatıyorum. Şimdi biz geçen sefer ne göstermiştik? Bir tane BDN 3 ile Dex 16. Ne yaptık? Üstüne bayağı bir 5-6 gün geçti herhalde üzerinden. 7 kuravaz aldık bugün bir parça. Bir tane daha Dex 16 koyduk. Çarın son durumu bu şekilde. Ne yaptık? 77 level olmuşuz. Onun dışında farmlara devam ediyoruz. Farm'a devam ediyoruz. Premium son bir haftamız kalmış. Ne yapacağız? Son bir hafta. Biraz daha elimde nakite çevirecek şeyler var. Onun dışında sırada ne yaparız? Bir tane pet artı kruvaz alabiliriz. Bu 7 gün içerisinde. Hatta iki tane bir parça daha bile alıp üstüne de para kalır yani. O şekilde yapabiliriz. Bakalım tekrar bir item koyduğumuzda 3. bölümü de yayınlayacağım. Başka söyleyecek pek bir şey yok. Çarın son durumu bu şekilde yani.